Cumartesi günü akşam saat yirmi bir sıralarında tüm Türkiye'de yürekler ağızlara geldi. Manisa'nın Soma ilçesine yakın olan İzmir'in Kınık ilçesinde bir maden ocağında patlama yaşandığı haberi herkesin akıllarına Soma'daki üç yüz bir madencinin hayatını kaybettiği maden faciasını getirdi. Grizi patlaması olduğu belirtilen olay sonrası İzmir ve Manisa'dan sağlık ve kurtarma ekipleri sevk edildi. İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger, İzmir'in Kınık ilçesinde meydana gelen göçük olayına ilişkin sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Köşker, ilimiz Kınık ilçesinde bir kömür madeni işletmesinde kısmi bir göçük olduğu ilk belirlemelere göre can kaybı ve ağır yaralı kimse olmadığı, hafif yaralının yüz on iki ekiplerince Kınık ve Bergama Devlet Hastanesi'ne sevk edildiği hususu kamuoyunun bilgisine sunulur ifadelerini kullandı. AFAD ve itfaiye ekiplerince maden ocağı hızlı bir şekilde tahliye edildi. Sağlık ekiplerince ilk müdahaleleri yapılan işçiler ardından ambulanslarla çevrede bulunan hastanelere kaldırıldı. Olayı duyan yaralıların yakınları ise hastanelere akın etti. Kömür madeni işletmesinde meydana gelen göçük hakkında sosyal medya hesabından açıklama yapan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, maden ocağındaki tüm işçilerimiz tahliye edildi. Madende güvenlik önlemleri alındı. Ekiplerimiz koordineli bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. İzmir Kınık'taki maden ocağında meydana gelen kısmi göçükte yaralanan madenci kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Can kaybımız yok. Madencilerimiz hafif yaralı. Yaralılarımız bölge hastanelerinde tedavi altına alındı dedi. Kınık Cumhuriyet Başsavcılığı ise maden ocağında meydana gelen göçükle ilgili soruşturma başlattı. Maden ocağında çalışan ve yaralı maden işçisi Engin Kılıç ise o korku dolu anları şöyle anlattı.
Hiçbir şey anlayamıyorsun. Saniyelik bir olay. Bir anda bir patlama sesi geldi. Sadece yaşadığımız o. Ondan sonrası işte arkadaşlara yardımcı olduk. Elimizden geldiği kadar çıkardık. Sonra fark ettim ki kendim de kazalıyım. Onlarla beraber kendim de çıktım artık dışarıya. Arkadaşlarımın bağırmasıyla, haykırmasıyla arkadaşlar daha çok haykırıyordu. Ben kendi yaralı olduğumu fark ettim ama öncelik onlara. Benim yaram mahvolduğunu fark ettim. Önceliğim onlardı. Onlar daha acil olanlar vardı. Şükür Allah. Bu kadar olduğuna çok şükür. on beş dakika süre zaman zarfında çıkıyoruz dışarıya zaten. Uzun sürmüyor öyle dışarı çıkmamız. Onların yanık derecesi. Yanıkları biraz daha ağır bana bakarak. Ben de o kadar aşırı derece yanık yok. Benim kaşım patladı işte. Kaşımda dikiş attılar. Yüzümde biraz yanıklar var. Allah'a şükür yok. Patlamanın etkisiyle sadece beni vurdu. Vurduğu için de bu şekilde yara oluştu.
Hastanelerde yaralıları ziyaret eden AK Parti İzmir Milletvekili Necip Nasır ise yaralılarla ilgili bilgiler verdi.
Ayaktaki basınçtan kaynaklı bir göçme oluyor. Şu anda tahkikatları ilgili makamlar yapıyorlar. elli altı E, kardeşimiz etkileniyor. Bunlardan on beş tanesi e, Bergama'ya, on üç tane Kınık bu hastanemize, otuz iki tanesi de Soma Hastanesi'ne götürülüyor. İki e, arkadaşımızı tedbir amaçlı olarak yanıklarda iz kalmasın diye Bozyaka Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gönderildi. Soma'da da şu anda dokuz tane kardeşimiz. E, çok şükür büyük bir e, yanık yok. E, kimisi gözlem altında, müşahede altında, kimisinde tedavileri devam ediyor. Birkaç e, kardeşimizin e, ufak tefek kırıkları var. Onun dışarı, dışında ağır e, yanık da yok. E, çok şükür.
Olayda ihmal olup olmadığı yönünde değerlendirmelerde bulunan Nasır şunları söyledi.
Yine yaralı kardeşlerimizle de görüştük. Ayak tabir edilen ayakta bir basıncın oluştu. Bir anda bir toz bulutu e, oluştuğunu gördüler. Bir onların o ana kadar fark ettikleri bir şey olmamış ama ilgili adli makamlara konu iletildi. Savcılarımızın bütün detaylarıyla bilgileri var. Konu adli olarak araştırılıyor.
Maden ocağında meydana gelen kısmi çökme sonucu yaralanan kırk beş işçiden tedavisi tamamlananlar hastanelerden taburcu olmaya da başladı. Olay hakkında açıklama yapan İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker, kazanın meydana geldiği maden sahası içerisinde incelemelerin gün içerisinde de süreceğini bildirdi.